Hastanemizde ben daha çok erişkin kalp cerrahisiyle uğraşmaktayım. Erişkin kalp cerrahisinin de özellikle son stage dediğimiz kalp yetmezliği konusuna son zamanlarda özellikle eğilmiş e, bulunmaktayım. Tabii ki bu takdir ettiğiniz gibi bir ekip işi. Yani buradan da şunu söyleyebiliriz. Yaptığımız iş kalp nakli, son stage kalp hastalarına en uygun medikal tedaviyi verebilmek, bunun ötesinde mekanik kardiyak destek sistemlerini kullanabilmek ve en sonunda da eğer mümkün olabilirse mutlaka başarılması gereken bu hastaların kalp nakline ulaştırılması. Hastanemizde bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana yüz yirmi altı kalp nakli yapıldı ve dünya standartlarına baktığımızda bu hastaların on yıllık hayatta kalımları yüzde elli beş, yüzde altmış arasında değişmekte. Koşu yolunun sonuçlarına baktığımızda bizde de hemen hemen bu sonuçlara ulaşıldığını görmekteyiz. Yani yoğunlukla kalp yetmezliği hastalarında özellikle yoğun medikal tedaviyle başlayan, e, tedavi daha sonra gerektiğinde mekanik kardiyak sistemlerine yönlendirilmekte ve daha sonra da mümkün olan hastalarda, e, kalp nakli, e, prosesi devreye sokulmaktadır. Şu anda yetmişe yakın bekleme listemizde hasta bulunmakta ve iki bin dokuzdan bu yana da ekibimizin yaptığı altmış dört kalp, e, nakli, e, sayısına ulaştığımızı söyleyebilirim. Toplam olarak da biraz önce de söylediğim gibi yüz yirmi altıdır. Şimdi, e, bu hastalar hayatın kıyısında olan hastalar ve durumlarını artık anlamışlar. O kıyıya doğru, hayatın kıyısına doğru gidip gelen hastalar ve giderek de bunların ve yakınlarının psikolojileri de bozulmakta. Zaten fiziksel olarak çok güçsüzler.
Yani tıbba, bizlere muhtaç hastalar, şefkat isteyen, bakım isteyen hastalar. Ve gerçekten bu hastalar hayatın son dönemecine dönmek üzere olan hastalar. Ve o nedenle bu kalp yetmezliği hastalarına daha bir ihtimamla yaklaşmamız ve onlara tedavi olanaklarını anlatmamız, anlatmaktan öte bu olanakları onlara ulaştırmamız gerekiyor. Fakat bu aslında bir ulusal program meselesi. Ya bu ulusal program temelde otoritelerimiz tarafından oluşturulmuş, geliştirilmiş. Yani tek ayaklı değil. Bunun bir de e, donör havuzu dediğimiz artık beyin ölümü olmuş, temelde vefat etmiş hastaların organlarının işte dediğim biraz önceki hayatın kıyısındaki hastalara götürülmesi gereken organların organizasyonu. Bunlar böbrek olabilir, karaciğer olabilir, görmeyen hastalarda kornea olabilir, pankreas olabilir, akciğer olabilir. Ama bizim özellikle uğraştığımız konu kalp nakli. Şimdi Türkiye geneline baktığımızda normalde Türkiye'de dünya standartlarının neredeyse yirmide biri kadar donöre ulaşılabilmekte. Fakat bunların hepsinin maalesef kalpleri kullanılamamakta. Ancak bu donörlerin üçte birinin kalbi uygun çıkmakta ve kullanılabilmekte. Yani bu e, donör havuzunun tekrar reorganizasyonu ve görsel yayınla daima canlı tutulması gerekiyor. İkinci basamak, biraz önce hayatın kıyısındaki olan hastalardan bahsetmiştim. İşte bu hastaların e, bir merkezde toplanması ve bu merkezde en uygun kalbin en uygun hastaya götürülmesi programının oluşturulması. İnanıyorum ki biz hastanemiz olarak bu noktaları da aştık. Yani özellikle bu çerçevede halkımızın çok daha duyarlı kılınması gerekiyor. Şimdi son söz olarak şunu söyleyebiliriz. Sağlıklıyken Bu hayatın, organların kıymetini bilemiyoruz. Gerçekten organlar çok kıymetli. O nedenle bir gün bize de bir organın gerektir- gerekebileceğini düşünerek hareket edip organlarımızı sağlıklıyken bağışlamamız gerekiyor. Ben de e, tüm halkımızın Ramazan'ını bu vesileyle kutluyorum.